Allah'a hamd, Resulü Hazreti Muhammed Mustafa'ya salatü selam ederek sözlerime başlıyorum. Değerli izleyiciler, Abdullah İbni Amr İbni As, Allah kendisinden ve babasından razı olsun, bu büyük sahabi naklettiği bir rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şöyle buyurduğunu bize haber vermektedir. Arzuları benim getirdiğim İslam gerçeğine uymadıkça hiçbiriniz olgun mümin olamaz. La yu'minu ahadukum hatta yekune hevahu teba'an lima ci'tu bih. Değerli izleyiciler, bir konuda belli bir düzeye ulaşabilmek için takdir edersiniz ki onu bütün gönlümüzle benimsemiş olmamız gerekir. Aklımız, bilincimiz onayladığı halde bazı konularda nefsimiz, duygularımız, heva ve heveslerimiz, aklımız ve bilincimizin bu onayladığı konulara kendi açılarından pek sıcak yaklaşmayabilirler. Onlar, yani his ve hevesler dediğimiz arzular, duygularımız daha çok başıboş, serbest, kendilerince bir takım tavır ve davranışları daha çok yeğlerler. Onlar bağımsız kalmak isterler. İçimizde değişik konularda hep aklım yatıyor ama işte diye başladığımız cümlelerle yapamadığımız bazı şeylerin aslında his ve heveslerimiz tarafından, nefsimiz tarafından benimsenmediğini ifade etmeye çalışırız. Halbuki dinde kemal, olgunluk, belli bir düzeye, seviyeye çıkabilmiş olmak, işte o duygularımızın, his ve heveslerimizin de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin getirip bize Müslümanlık olarak öğrettiği gerçeklere tereddütsüz kabul, evet demeleri, tereddütsüz bir şekilde onları kabul etmiş olduklarını belirtmeleri neticesinde ancak ortaya çıkar. Onun için وَلَا تَتَّبِعِ الْهَوَى فَيُضِلَّكَ عَنْ سَبِيلِ اللّٰهِ. Yani heva ve heveslerine uyma, şayet heva ve hevesine, duygularına kapılacak olursan seni Allah yolundan uzaklaştırır o duygu ve düşünceler buyurulmuştur. Şimdi bu heva ve hevesin, arzuların, başka istikamete yönelen duygularımızın sırf duygu olarak kalması da düşünülemez. Çünkü her eğilimin temelinde bir istek ve arzu, bir sevgi olayı vardır, yatar. Binaenaleyh şimdi dini konularda şayet kendi his ve heveslerimizi önceleyen bir tavra girecek olursak, gönlümüzde de o tavra karşı bir sevgi, bir muhabbet var demektir. Bu ise asıl işte yanılmanın, asıl doğru yoldan uzaklaşmanın odağını teşkil eder. Oysa bir Müslümanın gönlündeki sevgi yetisi, yeteneği tamamen ilahi iradeye ve onun Allah Teala'nın elçisi olarak gelip bize din gerçeğini, din gerçeğinin içerisinde dünyayı ve ahireti nasıl algılamamız gerektiğini öğreten sevgili Peygamberimizin öğretisine yönelik olmalıdır. Yani duygularımızı da aklımız gibi Resulullah'ın öğretileriyle eğitmiş olmamız gerekir ki belli bir noktayı yakalayalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ve onun çağrılarına cevap vermemek demek, his ve heveslerin emrine girmek demektir. Bir ayeti kerime bu konuyu çok açık şekilde dile getiriyor, ifade buyuruyor Allah Teala o ayette bu gerçeği şöyle buyuruyor. Fe in lem yestecibu leke fa'lem ennemâ yettebi'ûne ehvâehum. Habibim, eğer sana, senin çağrına cevap vermeyecek, uymayacak olurlarsa, uymazlarsa bilesin ki onlar his ve heveslerine, hevalarına uyuyorlar demektir. Değerli izleyiciler, İman dediğimiz cevher bütünlük ister. Bu bütünlükte de duygular önem arz eder. O yüzden bu hadis-i şerifte la yu'minu diye mümin olmaz, duyguları benim getirdiklerime tabi olmadıkça hiçbiriniz mümin olmaz ifadesini şarihler imanın özünü ortadan kaldıran bir kayıt, yani inanmış olmaz anlamında yorumlamak da mümkün diyorlar. Fakat genellikle kabul edilen yorum, benim getirdiklerime duyguları tabi olmayan kişinin imanı kemale ermez. Hiç imansız kalır demek değil, olgunluğu yakalayamaz anlamındadır diyenler çoğunlukta. Biz de bu anlamı daha çok, biraz daha uygun bulduğumuz için manayı böyle veriyoruz. Kemali olmayan, olgunluğa ermemiş olan, ham kalmış olan her şey gibi tabii iman da kendisinden beklenen güzellikleri, olumlulukları bize kazandıramaz. O yüzden biz kemale, olgunluğa, üst düzey bir gelişmişliğe, yetişmişliğe talip olarak Müslümanlara bu yakışır. O halde duygularımızı da Resulullah Efendimizin getirdiklerine, inanç esaslarımıza tabi kılma gayreti göstereceğiz. Nefis dediğimiz her insanın da bulunan o olumsuz duygular odağı genelde insanlara, bizlere, müminlere zorluk çıkaran bir odaktır, bir güç odağıdır. Onu bir şekilde işte iman esaslarımıza boyun eğer noktaya getirirsek şayet o zaman işlerimizin kolaylaştığı görülür. Mücahede etmek derler eskiler. Mücahede nefsin haklarına değil hazlarına mani olmak suretiyle onu eğitmek demektir. Her hak sahibinin hakkı verilecektir. Dinimizde hak kavramı kutsaldır. Nefsin de tanınmış kendisine ait hakları vardır. Ama hazlarına, bizi yanlış yollara sevk edecek bir takım ölçüsüzlüklere, onun arzu ettiği ölçüsüzlüklere eğer sınır koyabilir isek, o kendi hakları çerçevesinde imanın gereklerine boyun eğecektir. Bu iç mücadele, cihadı ekber de denen bu nefisle yapılacak mücadele, duyguların teslimiyeti, duygularımızın imanımıza, aklımıza teslimiyeti noktasına gelmesiyle sona erer. Dindarlıkta da yüzde şu kadar, yüzde bu kadarla iktifa edilmemesi, yetinilmemesi gerekir. Bir ayeti kerimede Yüce Rabbimiz, Estağfirullah, Ya eyyühellezine amenudhulu fissilmi kâffe ve lâ tettebi'û hutuvâti'ş-şeytan buyuruyor. Ey iman edenler, İslam'a topyekün, topluca, bütünüyle girin. Şeytanın adımlarına uymayın. İslam'a topluca, topyekün, yani %100 girmeye, tam bağlanmaya gayret edin. Herkes gücü nispetinde bütün bir gerçek olarak İslam'ı hayatına intikal ettirmeye, hayatında tecelli ettirmeye çalışmak zorundadır. Bu bütünüyle İslam'ı benimseme, bütünüyle ona boyun eğip onu yaşamaya gayret etme hadisesi ise işte duygularımızın da, his ve heveslerimizin de, heva ve heveslerimizin de o imanın gerekleri istikametinde eğitilmiş ve imana boyun eğmiş olması takdirinde ancak ortaya çıkacaktır. Bu ise kolay bir iş değildir ama imanımızın, Müslümanlığımızın zevkine varabilmemiz için bu noktayı bir şekilde elde etmemiz gerekmektedir değerli izleyiciler. Allah Teala cümlemize nefislerimizi, his ve heveslerimizi, duygularımızı da imanımızın gereklerine boyun eğdirme başarısında bizleri muvaffak kılsın. Hoşçakalınız.